Bayılt. Hatta bunları elle de besleyebiliyormuşuz biliyor musun?
Bayılmıyor bu.
Bir taneyle bayılmaz ya. Şunu da bayılsana kuşu. Kuşu bayıl kuşu. Bir tane at da. Lezzetli dalıp geliyor.
O at niye bayılmıyor oğlum?
Nasıl bayılmıyor?
İlla tüfek mi atayım kardeşim? Aa kaçtı. Niye bayılmadı la bu? Oğlum koskoca dinozor bir tane mermide bayıldı. Bu niye bayılmıyor? Uçmazsa şunu da evcilleştireceğiz, bekle. Orada bir şeyle mi savaşıyor? Vurdum mu lan onu?
Yok lan aynen pasifiste çal pasifiste çal. Bayılsana artık.
Vuramıyorum oğlum, vuramıyorum anca.
Öldü oğlum, sen normal silah normal mermi mi attın buna?
Hayır ya. Boşu boşuna bitti, boşu boşuna mermiler.
Sen bana bayıltıcı ok versene. Oğlum nasıl öldü bu?
Çok atmışım demek ki, bayılmamış.
Yapıyoruz da sen ölme bak.
Aha orada vallahi T-Rex. Bana şey daldı.
<laughs> Gördüm.
Ha bayılttım onu, tamam.
Aha bayıldı. Dur. Şunu evcilleştirek o zaman hızlıca. Et var mı üzerinde?
Var.
Hiçbir şey et veriyorum ya, yesin.
Aa yokmuş lan.
Oğlum şeyi öldürüyor lan bu.
Hazır oradaki hayvanlara dalıyorken Ahmet şey yap.
Şuna bak.
Ok at.
Hazır mısın?
Dur şuraya çıkayım. At at, hazırım. Vurdum bir tane. Oğlum T-Rex.
Saldır kuş saldır. Hızlı değil herhalde bu ya. Kuş da oyalanıyor. Vur vur vur. Oyalan aslanım.
Oğlum bir sürü attım lan. Aha bayıldı.
Bayıldı vallahi bayıldı.
Et getir, et koş. Kuşu çek, kuşu çek, kuşu çek. Kuşu çek, öldürecek, kuşu çek. Ahmet kuşu çek.
Çektim çektim.
Et getir koş.
Oğlum kaç tane ok attım lan? otuz beş tane.
Raptor için ede- bu T-Rex ne, ne lan bu? Ha, diğer, diğer hayvanmış ya, tamam. T-Rex buraya gel lan.
Aynen git sen hayvanı öldürttür. Şey getir. Anladın sen. Tatlı et. Güzel et. Ben de narkoz toplayacağım. Yani bütün narko yedireceğiz buna. Tatlı et büyüklerden çıkıyor bu arada, bilmiyorsun.
Tatlı et yok ya. Oğlum burada bir sürü büyük var. Şimdi bunlar dalarsa mahvoluruz diye korktum.
Kaç tane var orada büyük?
bir, iki, üç. üç tane siyah var. Bir tane şurada kırmızı var. Normal et idare etmez mi ya?
Daha hızlı oluyor.
Şu hayvanları yönet de bir tanesini öldürelim. Bende tüfek mermisi var. İyi vuruyor. Şöyle ay ayrık bir tane vardı, onu öldürek bari.
Kırmızı nerede? Kırmızı var dedim buralarda bir yerlerde.
Şurada bir yerdeydi. Bak bak orada bak gel. Ben çekerim üstüme onu, dur. Ok atacağım burada.
Gerek yok. Bekle bekle, sıkıştırdılar beni ya. Heh.
Vurdum bak, gelecek şimdi.
Nerede? Geliyorum. Ordular saldırın. Oğlum tek ben vuruyorum lan buna. Hiçbirisi vurmuyor.
Öldü. Tamam.
Koş.
Tüfek çok iyi ya.
Koşun.
Hayvanlara tek atıyor ya. Tatlı et çıktı mı? Yanlışlıkla paraşüt attım ha. <laughs>
Nasıl lan?
Şuradan şöyle zıpladım, paraşüt açtım yanlışlıkla.
Oğlum sen yemeyeceksin lan onları yavşak. Rex'in onlar.
Rengi de güzel ha böyle. Demek az öncekiler T-Rex değilmiş ya, baksana.
Seviyesi düşükmüş oğlum. Seviyesi yüksek olan gelse Allah bilir ne yapacak bize.
Bunun boyu büyük bak, ötekiler küçüktü demek dağdakiler T-Rex değildi.
Dona gibi lan iş. Eğer değil lan.
Bende.
Taşıyabilir herhalde ya.
Ha, evcilleşti bak. Tatlı et ne kadar hızlı evcilleştiriyor gördün mü?
Oy. Selam.
Yarı yüzde yirmideydi. Ne olsun bunun adı?
Büyük trek olsun. Ben büyük trek koyayım dur. Sen mi koyuyorsun?
İptal ettim, koy adını koyabilirsin ya.
Koy lan koy. Büyük trek koy.
Buradan koy. İptal ettim oğlum.
Lan koy işte.
İptal dedim. Rex olsun ya direkt. Bir şey olmaz.
Oğlum çok büyük lan bu. Devasa bir şey.
Ben bunu lezzetli etle besliyorum. Aslanım sana full lezzetli et. Al çiğ etleri ye senin olsun. Karnın ağrıdı diye meyve sebze de bıraktım. Onları da yersin.
Oğlum ürkünç bir şey lan bu.
<laughs> Trek'i de takip ettir. Trek kaldı karşıda.
Bak şimdi nasıl saldıracak. Ya oğlum sıkıştırdınız ya.
Hayvanın içine sıkıştım lan.
Saldırıyorlar bak. Oğlum bunlara yaklaşamıyoruz.
Senin Rex niye hiç yapmıyor ya?
Yaklaşamıyoruz ki, ikidir ileri itiyorlar.
Bizi öldürdük anasını satayım.
Kimi öldürdün?
Bir şey öldü bizden ama ne öldü bilmiyorum.
Kuş öldü ya, adi kuş. Gel şuna saldırak.
Ha, kuş ölsün.
Biz yaklaşamadık ki. Adam kuyruğunu bir sallıyor. Bak şimdi nasıl saldıracaklar. Raptor.
Oğlum Rap Raptor öldü.
Raptor öldü lan.
İş bulaşmayak bence bunlara, ne diyorsun?
Can Canavar da öldü.
Şey saldırıyor bana. Şahgagalar saldırıyor. Oğlum öldürecek lan benim şahgagayı bu.
Nerede o? Bayılacağım ben onu, dur sen.
Ama bak savaşıyoruz.
Bu ne oğlum?
Oğlum yardım et lan. Vur vur. Yere inerlerse Rex onları öldürür ya, dur.
Rex'e bak. Bayıltacağım da göremiyorum. Öldü.
Oğlum Rap şey öldü ya. Bizim canavar öldü.
Oğlum canavarın level düşüktü ki. Yeme la, bu her şeyi yiyor.
Hadi yolumuza devam edelim ya keşfe.
Öleceğim. Aynen öldüm. Hareket edemiyorum, bu çok ağırım. Atıyorum metalleri falan ya üzerimden. Bu ne ya?
Tokat tokatladım ben bunu, sen rahat ol. Ay Rex, Rex'in üstünde bir sürü şey vardı lan.
Kuşlarım nerede benim?
Kuşların ileride.
Bak bak çiftleşiyorlar, dur yanlarına gitme.
Uhu.
<laughs> Kalplere bak.
Aa geyik var Ahmet.
Ya atıyorum şu metalleri ya, alırız sonra ya, yürüyemiyorum. Neyse siz orada aşk yaşayın. Hadi bölmeyelim aşkınızı. Oğlum son slota koyup elle besleyebilirsiniz diyordu. Beslenmiyor bu. Niye? Evcilleşmiyor demek ki onlar. Öldürek mi?
Öldür.
Oğlum aşklarını neye bölüyorsun?
Ölmedim lan. Burada iki şey var, onu öldüreyim mi lan?
Ne?
Keçi.
İyi, onu öldürek ya. Ama onlar hemen kolay kolay <laughs> kolay kolay ölür dedim. Dur bende kaliteli balta var, dur.
Aha deri çıktı valla. Gerçi deri hep çıkıyor değil mi? Post çıktı, post, pardon. Yanlış şeye sevindim.
Post lazım. O zaman şuradaki üç koyunu avlayak.
Şu karıncalardan kitin çıkıyor, onları da alayım. Aha yumurtladılar Ahmet, yumurtalarını al.
Ha, yumurta da. kırk sekiz seviye şahkaga. Yumurta sağlıklı.
Çok iyi.
Eve gidelim hemen. Bunu anladın sen.
Koyun ko-, koyun nerede koyun?
Çıkartalım.
Koyun da vurayım.
Koyun, koyun gitti.
Hadi gidelim eve. Burası burası ilk yılan öldüğümüz yer değil mi lan?
Bir şey çıktı lan oradan.
Ay sümüklü böceği öldürsene lan. Kitim vardır. Ayaküstü kitini de alak.
Çok atıyor la.
Aşağıya gitti ama.
Neyse önemli değil.
Ben alıp geleyim.
Boş ver boş ver, gel gel. Aa, evin altından çıktık lan, çok iyi. Bizim renkli ejderha duruyor hala burada.
Hmm. Sağ salim geldik ya bu sefer.
Evet, T-Rex de getireydik iyiydi ya. Öldük hayata.